İzmir'e gidince dünyan değişmiştir tabii. Bir daha buralara gelmek istemezsin artık.
Haklısın. Dönüş yolu biraz zor olacak. Buradaki her şeyi çok özlemişim.
Belki burada da özlemeye değer bir şeyler vardır.
Bilmem. Vardır herhalde.
Öyle mi?
Tabii. Okulum mesela. Sonra <clears throat> evim, evdeki çiçeklerim.
Ha, onun gibi şeyler yani.
Evet, sen ne sanmıştın?
Belki demiştim, ne bileyim yani biraz olsun beni de... Aman boş ver. Saçmalıyorum işte, kapatalım bu konuyu.
Evet, seni de.
Pardon, duyamadım.
Bal gibi duydun.
Alo, alo, sesiniz kesiliyor, tam anlayamıyorum.
Serserisin.
Sen de hiç fena değilsin. Yani serserilikte.
Haklısın. Beni kötü etkileyen biri var çünkü.
Nasıl biri?
Özlediğim biri.
Ve de seni özleyen biri. Aa, bir araba geliyor.
Kim?
Bilmiyorum. Kapatmam lazım, ararım sonra.
Bir dakika, bir dakika, kapatma.
<laughs> Tamam. Korktuğun gibi değil, sakin ol.
Kim peki?
Çok meraklısın.
Özel bir ziyaretçim varsa kapatabilirim. Bir kadın mesela.
Yok canım. Nerede bizde o şans? Vali geldi. Pardon. Yani Vali Bey. Sonra ararım, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Gel buraya, gel, gel bebeğim benim.
Vali Bey?
Çayın var mı?
Yok, kahve var.
Kahve. Bak Tekin. Seninle bir anlaşma yapalım.
Ne üzerine?
Tamam. Yine karavanda yaşa. Ama karavanın yerini değiştirelim.
Nereye?
Bizim lojmanın bahçesine.
Deli misin? Affedersin.
Ayıp oluyor ama Tekin. İnsanların deliliği yüzüne vurulmaz.
Şehirde işler karışmış diye duydum.
Karıştı ama çözeceğiz. Telefondaki kimdi?
Cevabını bildiğin soruları sorma.
Ama en doğru bilgi kaynağından alınır. Ayrıca itiraflar hoşuma gider.
Benim gitmez.
Belli oluyor.
Kendime bile zor itiraf ediyorum.
Zor adamsın tamam. Ama o kadar da kapatma kapıları. Ne bileyim konuşmak, söylemek, hatta bağırıp çağırmak iyidir. İçini temizler adam.
Sen temizleyebiliyor musun her şeyi? Dökebiliyor musun içindekileri?
Her zaman değil.
O yüzden mi buradasın?
Hayatımda içtiğim en berbat kahve. Çaydan şaşmamak lazım herhalde.
İyi. Bir dahaki sefere çay yaparız.
Boş ver, boş ver. Sen bana bir köprü yap yeter.
İstediğin köprü olsun.
Hoca hanıma selamlar.
Yürü yürü.